Da geçiş yaptık. Mayıs ayının üçüncü haftasında Yengeç Burcu için Kelt Tarot yöntemini kullanarak bir bakım gerçekleştireceğim. Sevgili Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri, bu hafta aşk hayatınız, meslek ve kariyer yaşantınız, arkadaşlarınızla bağlantılarınız, aile içerisindeki oluşacak olaylardan bahsetmeden önce ilk bahsedeceğim konu yakın geçmiş ya da bu zamana kadar yüklenmiş olduğunuz karakterinizle ilgili ve karakterinizin yapısıyla birlikte şu anda gündeminizde olanlar, gündeminizde olanlarla birlikte duygu düşünceleriniz, duygu düşüncelerinizle birlikte bu hafta size nasıl bir sürpriz hazır, hazırlıyor evren ve bu, e, bu sürprize karşılık sizin korkularınız nedir? Dünya görüşünüzdeki ve hayatınızdaki bağlantılarla birlikte korkularınızdan bahsedeceğim. E, bu korkulardan ziyade dostlarınız, arkadaşlarınız, uğrak mekanlarda selam verdiğiniz kişiler, e, sizi tanıyan insanlar ya da tanımadığınız, sizi gözlemleyen insanlar, dış gözler sizi bu hafta nasıl gözlemliyorlar ve sevdiğiniz kadın, sevdiğiniz adam, bir ilişkiniz e, ve bu ilişkideki duygusal yoğunluklarınız, birbirinize karşı olan tutumunuz bu hafta nasıl olacak ve sizden bir e, daha bir şey daha istiyorum. Şu anda bir dilek dileyin ve bu dilek e, son kartta olacak mı, olmayacak mı? Ol, olmuyorsa sebebi, oluyor ise e, olmasının sebebi veya işte ne için ol, olmuş, ne niçin kabul olmuş bu dileğiniz. Bununla ilgili bir yorumlama getireceğim. Bu yüzden sevgili Yengeç Burcu, şimdi sizden bir dilek dilemenizi istiyorum. Son olarak bunun olup olmaması ile ilgili bir yorumlama getireceğim. Yengeç Burcu için kartlarımı karıştırıyorum. Kelt yöntemini çoğu tarot bakan kişiler bilir. Bunda e, biraz daha e, detaylı bakım yapılıyor. Evet, Yengeç Burcu için kartlarımı karıştırdım. Yengeç Burcu için kartlarımı kestim. İlk kartımı seçmek istiyorum. Bu sizin e, karakterinizle, yapınızla, hayat felsefenizle ilgili olan bir durum. Şimdiki zamana odaklanıyoruz. Şu anda neler hissediyorsunuz? Nasıl bir duygu yoğunluğu içerisindesiniz? Düşünceleriniz, hayatınızda yaşadığınız kişiler, anneniz, babanız, akrabalarınız, hayatınızdaki olan kişilere bakış açınız ve bundan kaynaklı yapmış olduğunuz eylemler ve etkinlikler Dış dünya ile bağlantılarımız, dış dünya ile bağlantılarımız nedir? Evrensel enerji, evrensel güç, evrensel e, hislerimiz, e, biyoenerjilerimiz, o sürprizlere dayalı beklentilerimizin olup olmaması konusunda zihnimizle e, telepati yaptığımız o duygu yoğunluklarımız ve bu haftaya girişiniz. Aa, bu, bugün İzmir'de inanılmaz derecede bir fırtına var. Abla mut verir misin? Mut ne demek? Selam. Merhaba. Ayaz Edi. Şimdi sevgili Yengeç Burcu, korkularınız, bu hafta tedirgin olduğunuz korkularınız nedir? Yani bazen insanlar bir arkadaşını kaybetmekten tedirgin olmaz. Bir işin olup olmamasından da tedirgin olmaz. Sevgilisinin kalbi kırılacak mı, kırılmayacak mı tereddüt etmezsiniz. Aa, İşiniz olur mu olmaz mı tereddüt etmezsiniz ama bir şey vardır sizi gerçekten rahatsız eden bir konu. İşte o konu bu hafta ne olacak? Onun sorusunu sorduk. Aa, komşu ilişkileriniz, ben bunu istemiyorum. Ve sevgiliniz ve dileğinizle ilgili son kart. Ama bunu da merak ettim. En son bakacağım. Oh, ne kadar güçlü bir karakter. Ne kadar sezgileri yoğun bir karakter. Yengeç burcu. İnanılmaz derecede burcunuzun özelliklerinizi üzerine almış ve e, bir taraftan ayın enerjisi, siz ay yönetimindesiniz. Bir taraftan güneş enerjisi, hayatı sıkı sıkı sarılmak, her olumsuzluklara karşı mücadelenizi göstermek. Gerçekten güçlü karakter ve yapınızla birlikte hayatta ayakları sağlam basan bir yengeç burcunun özelliğinden bahsediyor kartlar. Evet, yengeç burcu gerçekten e, ailesini, kurduğu hayatı, sevgilisini, sahip olduklarını korumak, onlarla e, birlikte mutlu olmak ve bunları e, aileniz ve siz güvende hissettiğiniz sürece hayatınızı e, daha sağlam adımlarla yürümek doğrultusundaki tabularınızdan bahsediliyor. Şu anda, şimdiki zaman içerisinde Ay, kartlar der ki, şimdiki zamanda yeni bir öğretinin içerisinde Yengeç Burcu. Sanatsal bir etkinlik olabilir. Arkeolojik bir durum olabilir. Daha önceden yaşamadığınız ama kulak aşinalığı olduğunuz, belki de yeni bir dil, yeni bir lisan öğrenmek, bunun için mücadele vermek, el sanatlarıyla ilgili deneyimler kazanmak, bununla ilgili önemli bir altyapı çalışması var Yengeç Burcu'nda. Yani Yengeç Burcu konumlandığı durumdan ziyade başka pencerelerde de hayatına yön vermiş ve bu yön doğrultusunda da bazı tabularınız yıkılmış, bazı bildikleriniz yanlış ya da e, olumsuz olduğu için yeni öğretileri, yeni icatları, yeni e, oluşan araç ve gereçler, teknolojik aletler, buluşlar ilginizi çekmiş ve buna karşı daha duyarlı görüyorum sizi bu aralar. Aman Allah'ım. Pardon. Çok pardon. Evet. Bunun için de e, bu hafta bir harcama yapıyorsunuz. E, işte lazım olan sizin e, bu yeni öğretinize karşı lazım olan araç ve gereci almak, e, kılık kıyafeti temin etmek, e, gereken malzemeleri almak, bununla ilgili bir ticaretiniz olacak bu hafta. Para anlamında harcamalarınızın daha yoğun yaşandığı bir zaman dilimi. Çünkü e, ihtiyacınız var. Sizde olmayanı almak, sizde olan bir e, eşyanın yenilenmesi için e, para harcamalarınızın daha yoğun yaşandığı. Siz hayatınızı değiştirme kararı alıyorsunuz bu hafta. Mesela evlenmek istemiyorsanız hani bu hafta daha çok evlenmek istiyorsunuz. Bu hafta baba anne olmak isteme, istemiyordunuz bu zamana kadar. Böyle bir düşünceniz yoktu. Ama hayır, neden olmasın diyerek böyle bildiklerinizin yıkılmasından bahsediyor kartlar. Böyle bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız.
Hayırlısı olsun. Ah, ama diyorlar ki e, zihniniz ve düşünceleriniz bunları yapabilmen için bir mali krizi aşman gerekli. Hareket edemiyorsun şu anda çünkü beklentilerin, parasal yatırımların, parasal beklentilerin, zamana dayalı bir takım e, yerlerin satılması, kiralanması ya da toplu bir paranın hanenize geçebilmesi için biraz zaman varmış ve bu zaman doğrultusunda e, biraz tedirginlik yaşıyorsunuz. Bir riske girdiğinizden bahsediliyor. İç, içten içe parasal bir risk, parasal bir kriz. Yani şöyle bir şey der. Sen bu isteklerini, bu araç gereçleri, bu malzemeleri tamam alıyorsun ama hayatını mali bir krize sokuyorsun. Bak bilgin olsun, hata yapma. Çok da böyle hani atılıyorsun bir hayal ya da bir istek, bir durum doğrultusunda e, bir borca giriyorsun ve bu borç doğrultusunda kendini mali krize sokuyormuşsunuz. Ne alıyorsanız, ne yapacaksanız artık onu siz biliyorsunuz. Düşüncelerde İşte bu mali krizi aşar mıyım? Ne zaman para kazanmaya başlarım? Ne zaman e, bu masrafların yerini tekrardan e, yeniden e, para borçlarını öder falan diye böyle bir e, durum söz konusu. E, Yengeç burcu ayın enerjisinde dedik, aile birlikte güçleniyorsunuz dedim. Evet, burada da zaten hemen e, sanki çağırmış gibi bir ay kartı gözüktü sevgili Yengeç burcunda. Yengeç burcu biraz daha korumacı gücünüzle, kor-, yani, e, emin adımlar ve dostane haller, dostlarınızla irtibatlar, hayatınızdaki insanla, tanıdıklarınızla, ailenizle daha dostane görüşeceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Ve bu zamanda biraz daha böyle hani artık tamamlanmış bir enerjinin hayatınızda olduğundan bahsediliyor. O yüzden zaten artık ailenizle, akrabalarınızla alacak verecek <clears throat> borç, harç ilişkileriniz tamamlanmış, artık onlar çözülmüş. Yani onlar da artık ee, bir bağlantınız kalmamış. Siz yeni bir dünyaya geçiş yapıyorsunuz. Sizin artık hayatınız yeniden e, şekilleniyor.
Evet, çok böyle agresif, depresif bir durum var Yengeç Burcu'nda. Ve bu ne biliyor musunuz? Mali bir kriz. İstediklerinizi alırsanız e, belirli bir tatil programına katılamamak, borçlar bitmeden e, işte süresini siz belirliyorsunuz. altı ay, on iki ay, otuz altı ay neyse o almak istediğiniz vadesi. Bu vade sizin canınızı bayağı bir böyle kurcalıyor. Bu hafta da özellikle bunun enerjisi hanenizde, ailenizde de yaşanıyor. Yani artık bunlar e, netlik kazanmış ve siz demişsiniz ki tamam, hani ben e, yolumda bu şekilde ilerleyeceğim. En büyük korkunuzdan bahsetmek istiyorum bu hafta. Akrabalarınızdan, anneniz babanız başta olmak üzere. Destek veremezsem, destek alamazsam, yanlarında maddi manevi olamazsam ya da onlar benim yanımda maddi manevi olamazsa bu hafta e, çok korkunuz bu yüzden e, daha böyle ön plana çıkacak. Ya var ya böyle kartlar akıyor akıyor, hikaye böyle yazıyor yani. Çevrenizdeki insanlar sizi çok takdir ediyor. Ay ne kadar iyisin, ne kadar hoşsun, ne kadar işte isteklerinin peşinde koşuyorsun, her istediğini yapmak için mücadele veriyorsun, her mutlu olduğun noktada erişiyorsun, başarıyorsun, yapıyorsun diye böyle dış dünyadaki insanlar sizin hayatınızı o kadar güzel, o kadar böyle olumlu enerjiler, o kadar böyle mutlu bir yaşantı içerisinde görüyormuş ki sizin her şeyden keyif aldığınız ve herkesle çok iyi anlaştığınız, her, her durumda mücadele ettiğiniz zamanların farkındalar, bilincindeler ve sizi böyle gözlemliyorlar. Yani hani hayatınızda çok böyle hani para riskiniz var, işte parayla ilgili sıkıntılarınız hiç, yani onlar için siz e, mutlu olduğunuz her şeyi yapıyorsunuz. Onlar için e, bulunmaz bir arkadaşsınız. Onlar e, işte e, her etkinlikte, her aktivitede sizi de yanlarında görmek ya da sizin de nail olacağınız bir programda bulunmak için e, harekete geçmiş bir enerji ve bu enerjide de istekleri yerine getirmek, para harcamalarınız, yani böyle bonkör tavrınızdan çok memnun bir çevreniz var. Bahşiş bırakmak, işte e, maddi manevi yan, yanlarında olmak, e, sizden çekinmeden para isteyebilen arkadaşlarınız var.
Sevdiğiniz, değer verdiğiniz karakterle ilgili şu anki kartım. Bakalım bu hafta ilişkiniz nasıl seyredecek? Hmm. Bu hafta ilişkinizdeki çatırdamaların başladığının haberini veriyor kartlar. Çünkü akrabalarınız, karşı tarafın akrabaları, arkadaşları, bir takım dedikodular, çekememezlikler, birbirinize karşı e, tahammül edemediğiniz noktalar. Her şey böyle sanki üst üste mi gelir? Evet, üst üste gelir. Bu hafta böyle bir ayrılık var sizin hayatınızda. Bir küslük var. Bir e, kopma var, bir tartışma var. Neyse bu alıp veremediğiniz sevgili Yengeç Burcu. Aşk hayatınızda da bir ayrılıktan bahsediliyor. Sanki böyle hani her şey yolunda gitmiş, gitmiş, gitmiş ilişkinizde, duygularınızda. Ama hani bir yerde de insanın sabrı kopar, artık tamam dersiniz. Böyle hani tahammülsüzlükten dolayı da böyle e, bir çatırdamalar var. Zaten hani yeni bir hayat, yeni bir durum, yeni bir meslek, yeni bir e, öğreti, mali kriz, mali krizin aşılması, e, bir borca girmek, bundan beklentilerinizin olması inanılmaz bir stres ve stresinizi de tabii sevdiğiniz insana yansıtmanız çok olası ve normal. Yani böyle akıyor kartlar. Bu, bu çok beni de heyecanlandırdı. Bu yüzden hani böyle sevdiğiniz insana karşı tutum, tutulmalarınızda daha böyle fevri çıkışlar ve ani çıkışlar. Aynı şekilde karşı taraftaki partneriniz, eşinizle de e, aynı duygu frekansında olacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Yengeç Burcu aşk hayatında. Peki dileğinizle ilgili gerçekleşecek durum. Siz gerçekten e, yeni bir hayata geçiyorsunuz. Ölüm kartı çıktı dileğinizde. Her şey hayatınızda yeniden başlıyor. Her şey sıfırlanıyor. Yeni insanlar, yeni karakterler, yeni bir dünya, yeni bir bakış açısı, yeni bir hayat. Belki e, görüş ve fikirlerinizin tamamıyla yenilenmesi, fırsatları değerlendiremediniz daha önce. Artık fırsatları değerlendireceğim ya ben manyak mıyım diye böyle elinizi masaya koyarak isyan etmeniz. Bu hafta sizin için çok farklı bir hafta aslında. Bu hafta gerçekten hani hayatınızın e, dönüm noktası denilen o ince çizgidesiniz. Ve ailenizin, akrabalarınızın size destek vermemesinden inanılmaz derecede korkuyorsunuz.
Bu yüzden de daha çok akraba, aile ilişkilerinde biraz daha böyle arkadaş olmak, dostane yaklaşmak mı gerekli? Sen, ben cümlelerini kaldırıp canım, hani şöyle böyle diye daha böyle ılımlı mı davranmak gerekir? Bunu da bir daha detaylı bakmam gerekli ama e, sevgili Yengeç Burcu, kadını ve erkeği, hayatınızda yeni bir dönüm noktası bu hafta Mayıs ayının üçüncü haftasında başlıyor. Ve bu başlamayla birlikte hayatınızdaki sevdiğiniz insanla ayrılmak, ayrılık rüzgarlarının yavaş yavaş hissedilmesi, birbirinizden soğumak, birbirinizi istememek, yeni kararlar aldınız ve bu kararlar doğrultusunda e, hayatınızdaki kişinin belki de doğru insan olmadığını görmek. Bunlarla karşılaşacakmışsınız bu hafta itibariyle der kartlar sevgili Yengeç Burcu kadını ve erkeği için. Mayıs ayının son haftasında görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum.